Düşünce gücümüzle hücrelerimize etki edebilir miyiz? Gerçekleri görmezden gelerek onları ortadan kaldıramayız. Aldous Huxley. Duygularımızın vücudumuz üzerinde büyük bir etkisi olduğunu çoktandır biliyoruz. Bu, bilim ve tıp tarafından da birçok kez belgelendirilmiştir. Ama şimdiye kadar DNA'nın değiştirilemez olduğu düşünülüyordu. Peki bu gerçekten doğru mu? HeartMath Enstitüsü'nde 1992 yılından 1995 yılına kadar salt duyguların DNA'mız üzerindeki etkileri araştırıldı. Bunun için bilim adamları Gillian Raine ve Rollin McCraty insan DNA'sı üzerinde bir takım incelemeler yaptı. İlk önce DNA, deneyler için bir cam deney tüpünün içine konuldu. Daha sonra oldukça güçlü, yoğun duygulara maruz bırakıldı. Deneyi yapanlar bunu sağlayabilmek için ruhun rahatlatılması, pozitif duygulara konsantre olma ve kalp bölgesine odaklanma gibi çeşitli psikolojik teknikler kullandı. Sonuçlar göz ardı edilemeyecek kadar etkileyiciydi. DNA üzerine etki edebileceğinden şüpheli olan bilim adamları o zamanın fizik kurallarına göre gerçekleşmesi mümkün olmayan bir şey gözlemlediler. Denek, üzerine yoğunlaştığı duygularını yolladığı sırada çok belirgin elektriksel reaksiyonlar ölçülebilmişti. Denekler sadece duyguları aracılığıyla deney tüpünün içindeki DNA moleküllerini etkilemişti. Duygularımız DNA'nın biçimini etkiliyor. Aklımız için bu kolay kabul edilebilir bir şey değil. Şu ana kadar bize DNA'nın değiştirilemez olduğu öğretilmişti. Onunla doğarız ve ağır, şiddetli müdahaleler dışında hiçbir şey onu bırakın değiştirmeyi etkileyemez bile. Ne vücudumuzun içinde ne de dışında. Ama şimdi bilim adamları DNA'nın değiştirilebileceğini, hatta çok ince enerjik titreşimlere bile reaksiyon gösterdiğini saptadı. HeartMath Enstitüsü araştırmalarında bir adım daha ileri giderek insan plasenta DNA'sının reaksiyonlarını inceledi. Plasenta DNA'sı DNA'nın ilk şeklidir. Bu deneyde 28 cam kabın içine plasenta DNA'sı yerleştirilerek her biri eğitimli bir araştırmacıya verildi. Bu araştırmacılara yoğun duyguları nasıl üretecekleri öğretilmişti ve yine bu testin sonucunda da DNA'nın araştırmacının duygularına göre biçimini değiştirdiği kanıtlandı. Araştırmacı takdir, sevgi veya minnettarlık hissettiğinde DNA gevşeyerek yanıt verdi. DNA zincirleri açıldı ve uzadı. Buna karşılık araştırmacılar hayal kırıklığı, korku, öfke ya da stres duyguları oluşturduklarında ise DNA olumsuz duygulara büzüşerek cevap verdi, kısaldı ve hatta birçok kodunu kapattı.
Şimdi olumsuz duyguların bizi dış dünyaya nasıl kapattığını daha iyi anlıyoruz. Öfkeli olduğumuzda ya da moralimiz bozukken kendimizi yalnız ve yaşamın akışından koparılmış hissederiz. Öyledir de zaten. Ama kendimizi çevremize karşı kapatan yine biziz. Araştırmacılar tarafından mutluluk, kabul görme, minnettarlık ve sevgi duyguları hissedildiğinde kodların kapanması hemen durduruldu ve aynı bir elektrik şalteri gibi açılıverdi. Bu arada DNA'da ölçülen değişimler elektromanyetik gibi etkenlerin sebep olabileceğinden çok daha büyük ve kapsamlıdır. İçten sevginin ne demek olduğunu bilen insanlar DNA'larının şeklini değiştirebilir. Daha sonra bu teste HIV hastalarıyla devam edildi ve hastanın kabul görme, minnettarlık ve sevgi gibi duygularla beslenirken bu duygulardan mahrum kaldığı zamana oranla 300.000 kez daha kuvvetli bir direnç oluşturduğu ortaya çıktı. Sağlıklı bir yaşamın bir sırrı da işte budur. Görünüşe göre daima sevinç, sevgi, şükran ve takdir duyguları içinde olmak tavsiyeye değer. Çünkü bu sayede savunma mekanizmamızı 300.000 kat daha güçlendirebiliriz. Pozitif duygular bağışıklık sistemimizi güçlendirdiği için bu yolla birçok hastalığı önleyebiliriz. Ama hepsi bu kadar mı? Acaba sağlığımızı geri kazanabilir miyiz? Şurası muhakkak ki bu hususta birçok başarı hikayesi var. İşte onlardan biri de Sandra'nın hikayesi. Sevgili Pierre, ben istek gücüyle birçok konuda başarılı sonuçlar elde ettim. Onlardan sağlıkla ilgili olanlardan birini sizinle paylaşmak istiyorum. Ben de bulimi adı verilen bir yeme bozukluğu vardı. İstem dışı olan yeme nöbetlerimde boğulurcasına yemek yedikten sonra kilo almamak için istifra ediyordum. 5 seneye yakın bu şekilde bir çifte hayat sürdüm. Kimsenin bu durumdan haberi yoktu. Dışarıya karşı her şey yolundaymış gibi yapıyordum ama aslında bu durumdan çok utanıyordum. Bir gün biri bana olumlu düşünmek ile ilgili bir kitap önerdi. Bu, senin yazdığın Doğru İstersen Olur isimli kitaptan başkası değildi. Çok mutluydum. Zaten önceden de içinde bulunduğum durumu değiştirebilecek tek kişinin kendim olduğunu hissediyordum. Böylece pozitif afirmasyon yapmaya ve inanç cümleleri kurmaya başladım. Bunun yanında tekrar tekrar etrafımdaki insanların bana düzgün fiziğim ile ilgili iltifat ettiklerini ve ne kadar ince, zarif ve sağlıklı göründüğümü hayal ettim. Bu biraz zamanımı aldı ama benim için başarıya giden tek yol buydu. Yaşamım kökten değişti ve her şey olması gerektiği gibi gelişti. Öncelikle yediklerimi geri çıkarmadan düzenli yemek yemeye alışmalıydım. Başta çok başarılı sayılamazdım. Ta ki hayatımdan tartıyı çıkarana kadar. Ama daha sonra bir yıldan bile kısa bir sürede 10 kilo verdim. Hem de kalıcı bir şekilde. Halen ideal kilom olan 60 kilodayım.
İstediğim her şeyi yiyebiliyorum ve kilo almıyorum. Böylece bulimi benim için geçmişte kaldı. Hem de dışarıdan hiçbir yardım almaksızın. Aynı zamanda ideal kiloma da kavuşmuş oldum. Sevgilerimle Sandra. Benim de hayatımda vücudumun kendi kendini tedavi etme mekanizması ile ilgili klasik tıbba göre gerçekleşmesi mümkün olmayan birçok tecrübem vardır. Daha 20 yaşındaydım ve ağır sırt ağrıları çekiyordum. Çevremdekiler beni bu sahanın otoritelerinden birine yolladılar. Doktorun ilk muayenesinden sonra koyduğu teşhis yıkıcıydı. Bana Morbus Bechterew adı verilen ve omurganın iltihaplanmasına yol açan kronik bir hastalığım olduğunu söyledi. Birkaç sene içinde sırtım tamamen sertleşecekti. Yanılma payı yoktu. Tüm tahliller bunu gösteriyordu. Ben ilk şoku atlattıktan sonra tekrar bir araya gelip nasıl bir terapi uygulayacağımızı belirlemek için bir hafta sonrasına yeni bir randevu kararlaştırdık. Şurası kesin ki hastalığın tedavisi mümkün değildi ve ben artık aktör olarak çalışamayacaktım. Kısa bir süre içinde omurgam sanki bir tek kemikmişçesine sertleşecekti. Sadece o kadar da değil. Aynı zamanda sırtım kamburlaşacak ve ben sadece yere bakabilir hale gelecektim. Aradan bir hafta geçti. Hayatımın en zor haftası. O zamanlar istek gücüyle başarmak konusunda ya da kuantum fiziği hakkında hiçbir bilgim yoktu. İnsanın düşünce gücüyle DNA'sını bile değiştirebileceğini bilmiyordum. Bildiğim tek şey vardı. Ben sağlıklıydım. Sırtım bir harikaydı. Sırtımı seviyordum. Güçlü kuvvetliydim. Hayat dolu ve hareketli. Hemen bir senelik tenis kursuna kaydoldum. Kafam karışık olduğu için değil, sonunda kendime gelmekten çok mutlu olduğum için, sağlıklı olmanın değerini anladığım için. Hayatım yeni başlıyordu. Bundan hiç şüphem yoktu. Bu komik şakaya güldüm. Bana yapılan bu uyarıya müteşekkirdim. Uyanmıştım ve kendimi, içimdeki yaşamı hissettim. Sağlıklıydım. Gece gündüz, her dakika ve her saniye içimde gerçekleşen mucizeye odaklanıyordum. Çevremdekiler bu duruma çok şaşırıyordu. Kimse nasıl böyle neşeli, mutlu, herkese ve her şeye karşı sevgi dolu olduğumu açıklayamıyordu. Dans ediyor, şarkı söylüyordum. Hayata bağlıydım. Hayatta bir bütün olmuştum. O zamana kadar yaşamın bana sunduklarının değerini biliyor ve bunun için şükrediyordum. Doktordaki randevumun zamanı gelmişti. Tekrar muayeneler, tahliller. Doktor karşısında böyle neşeli bir hasta bulduğuna çok şaşırmıştı ve sonra bomba patladı. Mümkün değil. Akıl almaz bir şey. Böyle şey daha önce görülmedi. Bir karışıklık olması imkansız. Buna rağmen karşımda kekeleyen bir doktor, romatizmal iltihaplanma, omurga, zarar görmüş olan kalça eklemleri ama her şey o kadar net ve açıktı ki.
Tekrar muayene etmeliyiz. Ama 3 gün sonra da bu alanın otoritesinin tüm bu olanlar için bir açıklaması yoktu. Kaybolmuş, gitmiş, hiçbir şey görülmüyor, hiçbir veri yok. Kan çökelme hızı tamamıyla normal. HLA B27 görülmüyor. Spondilitten eser yok. Doktor çok üzgün. Hayır hayır, tabii ki mutlu ama. Neredeyse doktorun her şey beklediği gibi gitse daha mutlu olacağını düşündüm. Böylece onun hayata alıştığı gibi devam edecekti. O elimi sıkışı, şaşkın şaşkın baş sallayışı. Doktoruma nasıl sarılıp her şeyi doğru yaptığına onu inandırmaya çalıştığım, yardımcısı bayanı öpüp oradan ayrıldığım ve tenis oynamaya başladığım hala aklımda. O zaman neler olduğunu şimdi biliyorum. Bugün kendime verdiğim o hediyeden ve düşüncelerimin gücünden çok etkileniyorum. O zamanlar o güveni nereden mi aldım? Bilmiyorum. Ama geriye dönüp baktığımda bu olayın bana bugüne kadar süregelen inanılmaz büyük bir özgüven kazandırdığını görüyorum. Bu ve bunun gibi başka tecrübeler bana sağlığımızın kendi elimizde olduğunu öğretti. Buna kalpten inanıyorum. Ya sen neye inanıyorsun? Her şey senin neye inandığına bağlı. Kararını ver ve hayatını ona göre yönlendir. Sahip olduğumuz en büyük enerji sevgidir. İsteklerine sevdalan. Bu mümkün olan en büyük pozitif enerjiyi oluşturacaktır. Düşünce gücüyle çok uzaktaki bir DNA'yı etkileyebilir miyiz? Karşı karşıya kaldığınız problemleri mevcut düşünce yapınızla çözemezsiniz. Zira onlar mevcut düşünce yapınızın ürünleridir. Albert Einstein. Sadece düşünce gücümüzle DNA'mızı değiştirebileceğimiz bulgusu birçok bilim adamının temel kanaatlerini derinden sarstı. Acaba dünya şu ana kadar düşünülenden farklı bir yapıda mıydı ve farklı mı işliyordu? Şimdi okuyacağımız deneyde önemli bir adım daha atılmıştır. 1990'ların başında bilim adamları Amerikan ordusu adına hislerimizin vücudumuz dışında çok uzakta bulunan canlı hücrelerimiz üzerinde bir etkisi olup olmadığını araştırdı. Aslında araştırmacılar bundan şüpheliydi. Zira o zamana kadar geçerli olan fizik kurallarına göre böyle bir şey mümkün değildi. Yani kimse herhangi bir organın, kemiğin, derinin ya da dokunun alındıkları kişiyle bağlantısının devam edeceğine inanmıyordu. Durum böyleyken 1993 yılında Advances adlı dergide ordunun deneyleriyle ilgili bir makale yayınlandı. Söz konusu deneyde DNA ile alındıkları kişinin duyguları arasında bir bağlantı olup olmadığı incelenmişti. İlk önce deneklerin ağızdan doku ve DNA örnekleri alınmış, bunlar izole edilerek binanın diğer bir bölümüne götürülmüştü. Amaç özel olarak geliştirilmiş cihazlarla DNA'ların alındıkları kişi uzakta olsa bile onun hislerine tepki verip vermediklerini ölçmekti.
Bu deneye katılan kişilerde çeşitli duygular uyandırmak için onlara erotik resimlerin yanı sıra savaş sahnelerini yansıtan, komik durumları gösteren ve şiddet içerikli resimler de gösterilmişti. Bilim adamları katılımcılara her çeşit duyguyu yaşatmak için resimleri bütün duygu yelpazesini örtecek şekilde hazırlamıştı. Yine araştırmacıların büyük bir çoğunluğu DNA'nın etkilenebileceğinden şüpheliydiler. Ama mevcut fizik kurallarını alt üst eden bir şey gözlemlediler. Bilim adamları deneye katılan kişide duygular oluştuğu sırada elektriksel reaksiyonlar tespit edebilmişlerdi. DNA halen alındığı kişinin vücudundaymış gibi bir hal alıyordu. Gregg Braden yazdığı İlahi Matrix isimli kitabında Dr. Baxter'ın bu deneylerini daha da ilerlettiğini ve verici ile DNA arasındaki mesafenin artırıldığını yazıyor. Hatta testlerden birinde aradaki mesafe 350 mile kadar çıkarılmıştı. Bu sefer bir atom saati yardımıyla duyguların yollanışı ile DNA'nın reaksiyon vermesi arasında geçen zaman ölçülmüş ve ikisinin her defasında eş zamanlı gerçekleştiği tespit edilmişti. Arada zerre kadar bir gecikme bile yoktu. DNA sanki hala vericinin vücudundaymış gibi hızlı reaksiyon veriyordu. Hissettiğimiz, düşündüğümüz veya inandığımız her şey saniyenin milyonda biri kadar bir gecikme bile olmadan DNA'mız tarafından algılanmaktadır. Titreşimlerimizden etkilenen DNA'nın yanı başımızda ya da dünyanın öbür ucunda olmasının hiçbir önemi yoktur. Artık bilim adamları tüm duygu ve düşüncelerimizin iletilmesinden bahsettiğimiz enerji alanının Matrix, kuantum alanı sorumlu olduğundan eminler. Hem de sadece ışık hızıyla değil, ondan çok daha hızlı bir şekilde. Bu deneylerdeki katılımcılardan biri olan Dr. Jeffrey Thompson bu buluşu şöyle dile getirmiştir. Artık bedenin bir başlangıç ve bitiş noktası yoktur. Bu konuda Moskova'da bulunan Pavlov Psikoloji Enstitüsü çok ilginç başka bir deney daha yapmış ve Amerikalı meslektaşlarının bulgularını onaylamıştır. Yeni yavrulamış bir farenin 6 yavrusu alınarak her biri dünyanın başka bir yerine götürülmüştü. Daha sonra annede panik, korku ya da mutluluk duygularının oluşması sağlanmıştı. Burada da dünyanın 6 farklı noktasında olmalarına rağmen yavruların eş zamanlı olarak annelerinin duygularına tepki verdikleri gözlemlendi. Bu buluşlar bilim için yeni bir boyuta ve hücrelerin yapı ve icraatleri hakkında yeni bir anlayışa giden adımlardır. Benim için ise istek gücü ile başarmanın neden bu kadar mükemmel işlediğinin izahı.
Kitabın başında DNA'nın çevresi üzerinde kuvvetli bir etkisinin olduğunu ve bu etkinin de kalıcı olduğunu öğrendik. Son iki bölümde ise düşünce gücümüz ve duygularımızla DNA'mızı etkileyebileceğimizi gördük. Bu harika bir şey. Zira eğer biz DNA'mızı etkileyebiliyorsak ve o kuantum alanı aracılığıyla zaman ve uzaklık kavramlarının rolü olmadan bu dünyadaki her şeyle bağlantı kurabiliyorsa, rezonans kanunu sayesinde istediğimiz her şeyi yaşamımıza çekebiliriz. Daha doğrusu bunu zaten yapıyoruz. İç alemimizde sahip olduğumuz her şey dış dünyada da karşımıza çıkacaktır. Dünyada karşılaştığımız her şeyin bir kaynağı vardır ve bu kaynak düşüncelerimizdedir. Eğer istediğimiz sonuçlara ulaşmak istiyorsak düşüncelerimizi kontrol etmeye başlamalıyız. Çünkü düşündüğümüz her şey bir rezonans alanı oluşturur. Uzun süreli ve sık olarak düşündüğümüz, hissettiğimiz ve söylediğimiz her şey rezonans alanımızı yoğunlaştırır. Bu yüzden kaybetmek hakkındaki her düşünce kaybetme, kazanmak hakkındaki her inanç da kazanma ihtimalini kuvvetlendirir. Bu yüzden dış dünyada değiştirmek istediğimiz her şeyi düşünce gücümüzle değiştirebiliriz. İçindeki yaratıcılığı hatırla ve onu bilinçli olarak kendi iyiliğin için ve diğer insanların iyiliği için kullan. Sabine'nin hikayesi, sevgi enerjisinde kaldığımız müddetçe arzularımızın başkaları üzerinde ne kadar tesirli olduğunu anlatmak için çok iyi bir örnek. Merhaba sevgili Pierre. Ben istek gücüyle inanılmaz şeyler elde ettim. Onlardan birini seninle paylaşmak istiyorum. Bizim Jenek isminde ele avuca sığmaz afacan bir oğlumuz var. Bu senenin başında yine koşturarak oynarken düştü ve üst dudağı kanamaya başladı. Ben de her annenin yapacağı gibi onu tedavi ettim ve yarasının ciddi bir şey olmadığını düşündüm. Her anne böyle durumlarla karşılaşır. Jenik çabucak sakinleşti. Yarasının kanaması da durmuştu. Bu yüzden ben de olayın üzerinde çok durmadım. Aradan birkaç hafta geçtikten sonra oğlumun sol ön dişinin bembeyaz olan diğer üst dişlerinin yanında oldukça gri olduğunu fark ettim. Ve diş doktorumuzdan randevu aldım. Doktor onu muayene edip hatta bir de röntgenini çektikten sonra Jenny'in son haftalarda dudağının üzerine düşüp düşmediğini sordu. Aklıma hemen o küçük kaza geldi. Röntgende Jenny'in ön sol dişini besleyen sinirin düşme esnasında koptuğu görülüyordu. Bu diş gittikçe koyulaşacaktı ama doktor merak etmemi gerektirecek bir şey olmadığını, kalıcı dişler çıkarken bu dişin de normal olarak çıkacağını söyledi.
Tabii ki bu birkaç yıl sürecekti. Zira bilindiği üzere kalıcı dişler 5-6 yaşlarında çıkıyor. Ama bu süre benim için çok uzundu. Bunun üzerine isteme gücümü kullanmaya başladım. Dişin renginde meydana gelen koyulaşmanın geri dönüşmesini ve oğlumun dişinin tekrar bembeyaz olmasını istedim. Mantığıyla hareket eden herkes için bu yaptığım saçmalıktan öte bir şey değildi. Ama gerçekten gözle görülür bir şekilde haftadan haftaya dişin rengi değişmeye başladı. Diş gerçekten eski rengini almıştı. Yaklaşık 4 hafta sonra tamamen bembeyazdı. Daha önceki meslek hayatımda böyle bir şeyle karşılaşıp karşılaşmadığını sormak için diş doktorumuzu bile aradım. Böyle bir şeyin olabileceğine inanamadı. Bunun hiçbir açıklaması yoktu. Kazadan 6 ay geçti. Şimdi diğer dişlerle zedelenmiş olan diş arasında hiçbir fark yok. Önceden siyah olan o diş artık diğerleri kadar beyaz. Sabine. İsteklerimiz hedefi nasıl bulur? Akıllı insanlar yapmak istedikleri tecrübeleri kendileri seçerler. Aldous Huxley. İstek ve arzularımız hedeflerimize nasıl ulaşır? Peki olmasını istediğimiz şeyi kendimize nasıl çekeriz? Arzularımızın muhatabı olan kişi ve olaylar bizi nasıl bulacaklarını nereden bilir? Vücudumuzun hangi kısmı bilgileri alır ve bilincimize iletir? Bu yeni bilinci günlük yaşamımıza nasıl sokabiliriz? Bu soruların cevabının büyük bir kısmında DNA'mızın rolü vardır. DNA'mız genetik kodumuzun taşıyıcısıdır. Keşfedildiğinden beri ben de okulda böyle öğrenmiştim. DNA'nın tek görevinin genetik kodun yardımıyla hücrenin merkezinde protein inşa etmek olduğu düşünülüyordu. Çok şaşırtıcıdır ki DNA'nın neredeyse %90'ının esas itibariyle protein sentezlemek için değil, şimdi sıkı durun, iletişim için kullanıldığıdır. Rus bilim adamları Vladimir Poponin ve Peter Geriev, DNA'nın şimdiye kadar zannedildiğinden çok daha büyük bir anlam taşıdığını ispatladı. DNA, çevreyle iletişim halindedir. Poponin ve Geriev, DNA'nın gönderici ve alıcı olarak görev yapabilmek için en uygun özelliklere sahip olduğunu ortaya çıkardı ve bu veri alışverişinin ne kadar iyi yapıldığını kanıtladılar. DNA'mız sadece bizimle değil, diğer insanların DNA'larıyla da iletişim içindedir. Hatta artık DNA'nın var olan her şeyle bağlantı kurmaya muktedir olduğu biliniyor. Şimdi size bilimin diğer bir şaşırtıcı keşfinden bahsedeceğim. Bizim DNA'mız ile diğer insanların ve canlıların DNA'ları arasındaki iletişim bildiğimizden çok daha farklı bir şekilde gerçekleşmekte. Mekan ve zamanın ötesinde bambaşka bir boyutta.
İşte bahsettiğimiz bu iletişim biçimini hiper iletişim kavramıyla ifade ediyoruz. Bu iletişimin en ilginç yanı ise görünüşe göre hiçbir sınırın olmamasıdır. Ne mesafe ne de zaman sorunsuz bir bilgi alışverişine engel yaratabilir. Zerre kadar bir gecikme bile söz konusu değildir. Atom saatleriyle bile bir gecikme saptanamamıştır. DNA bu iletişimi gerçekleştirmek için özel enerji kanalları kullanır. Bu kanallar kurt deliği olarak adlandırılır. Bu tanımı ilk defa Albert Einstein ve Nathan Rosen kullanmıştır. Hem de 1935 yılında. Bu terim aynı mekanın iki tarafının bir tünelle nasıl bağlı olduğunu belirtmek için seçilmiştir. Kurt deliklerinin sayesinde kendisiyle rezonansa geçmek istediğimiz kişinin ne kadar uzaklıkta olduğunun önemi yoktur. Kişi yanımızda yatakta yatabilir ya da yer kürenin diğer ucunda uykuda ya da uyanık olabilir. Yolladığımız her şey aynı anda hiper uzaydaki bir tünel aracılığıyla alıcımızın DNA'sı tarafından alınıp değerlendirilmek üzere hedefe ulaşacaktır. DNA'nın bu enerjiyi sadece almakla kalmayıp kaydedeceğini de belirtelim. Demek ki DNA bir yandan da bilgi deposu olarak işlev görür. Böylece içimizde muazzam bir veri tabanı oluşur. Arzularımız gerçekleşmek üzere bizi nasıl bulur? Artık aydınlık getirmemiz gereken tek nokta, bizimle etkileşime geçen enerjinin bizi nasıl bulacağı konusudur. Sonuçta evrende milyarlarca DNA var ve bunların her biri enerji alışverişinde bulunuyor. Peki evren arzularımızı, daha doğrusu arzulananı yolunu şaşırmadan bize nasıl iletir? Bir yandan sürekli yayındayız. Rezonans alanımızı durmaksızın pozitif ya da negatif düşüncelerimizle programlıyoruz. İstek ve amaçlarımızı koruduğumuz sürece korku ve endişelerimiz için de aynı şey geçerli. Rezonans alanımız bizimle aynı titreşimde olanları bize çeker. Diğer yandan ise hepimiz kod olarak adlandırdığımız genetik bir isme sahibiz. Kriminal teknik ve babalık testi ile ilintili olarak bu kavramı daha önce duymuşuzdur. Her bir hücrenin DNA'sı da aynı parmak izi gibi eşsizdir. DNA, başkalarıyla karıştırılması mümkün olmayan genetik bir parmak izi bırakır. İşte bu, enerji için de geçerlidir. DNA'mızın enerji parmak izi açık ve net bir adres bırakır. Titreşim o kadar belirgindir ki her zaman bizim için en uygun çözümü bulur. Aynı Anka'nın örneğinde olduğu gibi. Doğru İstersen Olur isimli kitabımı tanıyan herkes Anka'nın istek gücüyle küçük oğlunun sağlığına kavuşmasını anlatan inanılmaz hikayesini okumuştur. İşte size Anka'dan bir diğer şaşırtıcı hikaye.
Sevgili Pierre, öncelikle bana Doğru İstersen Olur adlı kitabını yolladığın için çok teşekkür ederim. O zamanki hikayemin sonucu olarak sana oğlumun şimdi tamamen sağlıklı olduğunu ve egzamadan eser kalmadığını söyleyebilirim. Tatilden dönüşüm oldukça sıkıntılı oldu. Birkaç hafta karavanla İtalya'yı dolaşmıştık. Tatilimizin sonuna doğru uykuda soyulduk. Para, kimlikler, belgeler hepsi gitmişti. Ertesi sabah soygunu fark ettiğimizde şaşkına döndük. Eşim sinirden çıldırmış gibiydi. Benimse elimi kımıldatacak halim yoktu. Başıma daha önce hiç böyle bir şey gelmemişti. Park yerinde diğer tatilcilerden öğrendiğimize göre soyguna uğrayan tek aile bizdik. Neden sorusu gittikçe büyüyordu. İçinde cep telefonum ve biraz da nakit paranın bulunduğu çantamın çocuk koltuğunun üzerinde açıkta olmasına rağmen ellenmemiş olması ise oldukça garipti. Ben hemen her şeyin düzelmesini diledim ve işler yoluna girmeye başladı. Kocaman karavanımızla polis karakoluna gittik. Park etmek mümkün değil. Çok nazik bir şekilde bizim için girişin hemen yanında büyük bir park yeri rezerve ettirildi. Böylece sakin bir şekilde birer fincan kahve içebildik. Karakol tıklım tıklım dolu olmasına rağmen küçük oğlumuzla beklememiz için ön sıraya alındık. Bizimle ilgilenen memur değerli eşyalarımıza tekrar kavuşacağımızdan umutluydu. Aslında ne kadar şanslı olduğumuzu memur bize olay esnasında bayıltılıp bayıltılmadığımızı sorduğunda anladım. Bayıltıcı bir gaz o zamanlar 9 aylık olan oğlumuz için kötü sonuçlar doğurabilirdi. Olaydan bir gece önce arkadaşlarımızdan bir mesaj almıştık. Tesadüf eseri bizden birkaç kilometre uzakta tatil yaptıklarını yazmışlardı. Arkadaşlarımızın yanına doğru yola koyulduğumuzda oğlumuzun bebek çantasının bile çalındığını fark ettik. Çantayla birlikte içindeki pasaport, muayene defteri ve oğlumuzun ilk resimleri de gitmişti. Ağlamamak için kendimizi zor tutuyorduk. Çok bitkindim ve açlıktan ölüyordum. Ve tek isteğim sakin bir akşam geçirmekti. Arkadaşlarımız bize sadece nakit yardımında bulunmakla kalmayıp bizi akşam yemeğine de davet ettiler. Oğlumuz da oldukça çabuk bebek arabasında uykuya daldı ve böylece gerçekten sakin bir akşam geçirebildik. Durumun el verdiğince tabii ki. Tatil dönüşü posta kutusuna baktığımda bana yolladığın iki kitap geçti elime. O anda bizim için gerçekten önemli olan her şeyi geri alacağımızı hissettim. Hele ki seni bu kitabı yazmak için harekete geçiren şeyin sana yazdığın oğlumun hikayesi olduğunu okuduğumda ise sanki birbirimize enerji topu atıyormuşuz gibi hissettim. Sen şimdi topu bana geri atmıştın. Neden sorusu bile o anda cevaplanmıştı.
Eşim tatil öncesi uygun bir hırsızlık sigortası yaptırmak için muazzam bir enerji harcamıştı. Benim çantamın neden ellenmediğini sana açıklamama gerek yok tabii. Sene sonuna doğru isteğimin neden hala gerçekleşmediğini düşünüyordum. Eşim istek gücümle elde ettiğim şeyleri hala kabul edemediği için içten içe zaferini kutluyordu sanırım. Birkaç gün sonra tam oğlumuzun doğum gününden bir gün önce Münih Kayıp Eşya Bürosu'ndan bir yazı geldi. Benim için zaten önemli olmayan nakit para dışındaki tüm eşyalarımız, en önemlisi de oğlumuzun resimleri bulunmuştu. Hatta çok değerli bir cüzdan bile bulunanlar arasındaydı. İstemek işe yarıyor. Aslında çok garip değil mi? Eşim neden sürekli başarı hikayelerimi sana yazdığımı soruyor. Cevabım hem eşim hem de senin için. Minnettarlık. İstek gücüyle başarmak ile ilgili çok fazla tecrübem yokken aklımda evreni canlandıramıyordum. Gözümün önüne gelemeyen bir şeye teşekkür etmem mümkün olmadığı için bütün minnettarlığımı sana yönelttim. Bugün evren hakkında daha çok şey biliyorum. Ama yine de sana sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Sevgilerimle Anka. Bana söylersen unuturum. Gösterirsen belki hatırlarım. Ama yapmamı sağlarsan öğrenirim. Lao Tse. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde afirmasyonlar nasıl işler bölümüyle devam edeceğiz. Bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirim zilinin sesini açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.